Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber gizli odaları ve yeni aldığım eşyaları size göstereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ev turu gelecekti. Yani ev turu dediğim yani şekilde ev düzenleme gelecekti arkadaşlar. O video biraz geç olacak. Yani henüz yapmayacağım. Sadece duvar kağıtlarını falan değiştirdim ve sadece bir renkler falan değiştirdim arkadaşlar. Ve zaten masamız zaten vardı. Yani ev turu henüz yapmayı düşünmüyorum. Size ilk başta evimizdeyken gizli odaları göstermek istiyorum arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi burada gizli odamıza mesela buraya gelip oturuyorum ben. Tabii oturup kalmayacağım. Burada bir gizli oda daha var. Nerede? Neresiydi orası? Buradan mı gidiyordum acaba? Aha buldum. Buldum buldum buldum. İşte burası arkadaşlar. Buraya gelip size basıyorum. Bakın buraya geliyorum. Ve burada benim küçük bir yer başlıyor ama ben buraya gelmeyeceğim. Buraya gideceğim arkadaşlar. Burası şahane bir yer arkadaşlar. Ben burada yeni yaptım. Bakın. Bu şekilde bayağı büyük. Buraya gizli oda yapacağım arkadaşlar. Tabii ki duvar geçiyorsunuz. Yukarı katı çok güzel şeyler yapmayı düşünüyorum. Ve güvenlik önlemlerimizi aldık. Aşağısı şu karşı gördüğünüz gibi karşı çarşıya çıkıyoruz arkadaşlar. Karşı mahalle komşularımız var orada da. Buradan yukarı çıkıyorum. Bakın buraya arkadaşlar yatak falan döşemeyi falan yapmayı düşünüyorum. Alt katı böyle oturma yerleri yapmaya çalışacağım yani. Yani yarınki videomda size onu göstereceğim tabii ki de. Burası arkadaşlar şahane bir yer. Hemen bu tarafa da atlayalım. Bakın bu şekilde burayı da başka bir şey yapmayı düşünüyorum. Buraya mesela lavabo veya başka bir yer yapabilirim. Ama düşünmüyorum öyle bir şey. Şu tarafı da şu şekilde gördüğünüz gibi burayı da böyle küçük bir yer yapabilirim. Yukarı kata çıkabiliyoruz ama ben yukarı kata daha çıkmadım. Çünkü fly pet'im yok. Fly pet alınca çıkacağım arkadaşlar. Şu an rare pet'im var ve size onu da size göstereceğim. Şimdi o zaman nasıl çıkacağım yer? Geri artık gitmem lazım benim evime. Gördüğünüz güvenlik önlemlerimiz falan her şeyimiz var arkadaşlar. Buraya geçiyorum. Bakın şu şekilde böyle mini küçük bir yer. Buraya böyle değişik başka bir şey de koyabilirsiniz. Geçerken de buraya basıyorum. Gördüğünüz gibi buraya geliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada bir tane yerimiz var. Burayı ben mesela şuraya geçelim. Hem arkadaşlar koltuğumuz var burada. Bu şekilde oturuyorum. Televizyon izliyorum. Böyle sessiz kalmak için kimsenin habersiz bu şekilde arkadaşlar. Bence harika. Yukarı kat zaten yukarı kattan da atlayabiliyorsunuz şu köşkten hemen. Bakalım burada başka gizli odamız var mı? Şimdi merak ettim. Ben hiç sanmıyorum. Unutmuş olabilirim. Belki. Hemen bakalım o zaman şöyle. Bakalım yok arkadaşlar büyük ihtimal. Evet yok. Şimdi o zaman geri geçelim. Yukarı katta falan gizli odam olabilir ama şuraya bakmak istiyorum. Şurada da bir tane gizli odam olacağını düşünüyorum ben. Yok buralarda yok arkadaşlar başka gizli oda. Ama yukarı katta olacağını sanıyorum. Yukarı kata koymuştum diye düşünüyorum ben. Buraya koymuş muydum? Burası böyle, ben aslında buraya bir şey koydum bilmiyorum ama şuraya koymuştum sanki değil mi? Buradan ben dışarı çıkmıştım. Evet arkadaşlar. Bu şekilde buraya koymuştum. Koymamış mıyım?
Pet can diyor. Ben buraya ne koymuşum ya? Ne koydum ben buraya? Çok merak ettim şu an. Tamam, petimizi çıkartalım. Acaba ne var orada? Ben gerçekten çok merak ettim orayı. Vallahi hiç görmedim ama büyük ihtimal diğer taraftan bakmamız gerekiyor. Ha tabii burası Barbie diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada da var bir tane. Evet arkadaşlar şurada hemen var şu şekilde. Mesela bu tarafa geçiyorum. Burası en büyük alan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası bayağı büyük. Zaten yerler de değişik bu şekilde. Bilmem bu tarafta da belki bir şeyler falan vardır diye düşünüyorum ama ben şu tarafa bakmak istiyorum. Bakalım buradan böyle geçebiliyor muyuz? Takin neden dedi. Ha, duşa giriyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde. Bence harika olduğunu gerçekten düşünüyorum. Evet arkadaşlar şimdi çıkalım hızlı bir şekilde. Biraz mahalleye falan gezelim. Ve bakalım size yeni eşyalarımı göstermek istiyorum deneyerek. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi tam da evimiz bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde gerçekten ben çok beğeniyorum evimi. Bence çok iyi bir ev aldığını düşünüyorum. Nurgül benle olarak gözüküyor zaten. Şimdi arkadaşlar petlerimiz var burada. Çok az böyle sıradan bir petlerimiz var. Yani önemli petler değil çünkü takas ede de gitti arkadaşlar bu petler. Ama kazanacağım. Bir de bir tane petim var arkadaşlar. Bir de bir tane petim var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu böyle bir tatlı bir petim. Böyle geziyorsunuz, ediyorsunuz bu şekilde. Hemen bir istek attım. Bakmak istiyorum acaba verecek mi bir şey? Ne verebilir acaba? Hemen şurada muz arabasını da koyalım. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Hayır, bu iğrenç bir şey pet. Hiç güzel bir şey değil arkadaşlar o. Ben hiç beğenmiyorum mesela o peti. Şuradan mesela şey koyalım. Şunu da koyabiliriz. Flar maymunu varmış. Sana verelim mi arkadaşlar? Serbuart da var. Hayır. Bunu vermiyorum. Tamam, gerek yok. Bu kadarı yeter bence. Arkadaşlar bu şekilde görüyorsunuz böyle bir fly pet, yani pardon ride petim var. Başka petler yapmayı düşünüyorum tabii ki de. Böyle arkadaşlar ve burada böyle petler için oyuncaklar falan şey var. Aksesuar falan var arkadaşlar. Burada böyle bebekler için bebek arabaları, yemeğimiz bir tane var. Arabalarımız arkadaşlar. Hemen surprise diyorum. Ee, petimizi kaldıracağım. Arabadan muz arabamız arkadaşlar. Bugün bir yani bir tane kutu açtım arkadaşlar. Bana bu çıktı içinden. Böyle bir muz arabası bence çok şık, güzel bir araba. Bunun çekilişini yapabilirim size başka zaman. Tren daha önce çıkmıştı ama kullanması gerçekten zor. Mesela arkadaşlar burada gördüğünüz gibi kutu açmıştım. Bu şekilde. Böyle bir arabam oldu. Güzel araba ama çok hızlı gitmiyor. Ağır olduğu için hızlı gitmiyor arkadaşlar. Bu şekilde. Ve böyle bir çılgın arabam var Noel Baba. Böyle ama çok hızlı gidiyor yalnız. Bakın dönerken kızak gibi aynı şekilde. Böyle bu tür eşyalarım var. Böyle yuvarlanıyor top gibi gidiyorsunuz. Evet arkadaşlar sıra geldik buna. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunun kanalının arkadaşlar bunun çekilişi var gördüğünüz gibi.
Bu arabanın çekilişi arkadaşlar kanalımda ve bir kişiye bu arabayı vereceğim arkadaşlar. Burayı özellikle dinleyin. Bir saniye on dakika bile atlamayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu arabayı bir kişiye vereceğim. Yapmanız gerekenler Instagram sayfamızdan Nurgül Roblox'tan bakabilirsiniz arkadaşlar. Orada hemen görebilirsiniz zaten. Şansınız o kadar çok fazla ki. Çok katılmayanlar var. Mesela çok katılanlar da olabilir. Mesela daha çok ilerlediğim zaman çok katılan olabilir. Sizin şansınız daha çok gitmiş olacak. O yüzden şimdi katılın ki şimdi kazanın, benden hediyeler diyorum ben size. Başka arkadaşlar şu tür arabam var. Çok sevdiğim bir araba. Bence içlerinin en güzel araba bu arkadaşlar. Böyle sıradan bisikletler falan var. Tamam, bu arabayı kaldırmak istiyorum. Ve burada Toys'umuz falan var. Bunu az önce yeni açtım. Hediyeden çıktı. Bunu anlamadım. Böyle oynuyorsun. Saçma. Şurada arkadaşlar böyle bir tane şey vardı. Bu. Çok güzel. Bakın hemen. Gerçekten çok güzel. Böyle her, bütün oyunun müziği gitti yani şu an. Dat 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 dan. Bence harika bir şey. Herkes çok şu an ne oluyor acaba diye. Hemen arkadaşlar petimizle beraber gidelim. Petimizle beraber meydana gidelim ve biraz orada çalalım. Biraz insanları rahatsız edelim değil mi? Şatı almayı da düşünüyorum ama şu an değil. Yani daha içini gezmedim. İçi küçük mü büyük mü hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar bu arada istediğiniz bir oyun varsa yazabilirsiniz. Ben istediğiniz bir oyunu çekebilirim sizin için. O yüzden yazabilirsiniz bana. Bakalım tırağı da attı. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Stop. Stop right demeyeceğim. Stop right diyecektim. Arkadaşlar gerçekten çok sinir oluyorum. Böyle bir gelip atlıyorlar ya. Yani salak mı diyeyim ne diyeyim ben onlara artık. Drop babi. Defol git. Arkadaşlar bebeklerden nefret ediyorum şu anda. Oo, meydan toplanmış. Hadi bakalım arkadaşlar. Bir şey yapabilirsek kazanırız umarım değil mi? Bakalım ne verecekler. Verebilen var mı acaba? Bir bakalım. Selam millet. Ne haber? Kimsede bir şey yok. Bunlar hiçbir şey yazmazlar. Bu şekilde arkadaşlar. Yani böyle bir kısa, öz bir video arkadaşlar. Herkes asıyor ama ben şu an e, yapmayı düşünmüyorum. Çünkü insan düzgün bir şey yok. Yani bana veren böyle fly pet veriyor mesela. Ben fly istiyorum ama fly veren yok şu an. Şu akbaba bile olabilir yani fly olarak.
Hemen şuraya yazarım arkadaşlar. Aha, biri kabul şey yaptı. Bakalım ne verecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane fly aldım arkadaşlar. Ee, maymun, maymun arabasını vermiştim. Böyle bir fly'ımız oldu. Ay gerçekten çok mutluyum şu an. Teşekkür ederim. Yani çok saçma bir arabaydı arkadaşlar benim için. Şu fly pet'e bakar mısınız? Artık bir fly pet'imiz var. Ay gerçekten harika oldu. Şuna bakın, döne döne gidiyoruz arkadaşlar. Oh my god diyorum. Wow diyorum. Wow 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 diyorum. Harika ya. Şuna bakar mısınız? Bence bunun karşılığında bayağı iyi bir şey alırız yani. Ben bu fly'ı satmayacağım. Hemen fotoğraf da alabiliriz. Ben çok beğendim bunu ya. Ay şuna bakar mısınız? Ay gerçekten çok şirin. Hemen fotoğraf çekelim arkadaşlar. Şöyle önden. Bence harika bir şey değil mi? Ben çok beğendim. Hemen bunu story'mize paylaşacağım arkadaşlar. Ay gerçekten harika olduğunu düşünüyorum. Baya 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 ama baya iyi diye düşünüyorum. Bu şekilde bakalım başka fly gönderen var mı? Unicorn arkadaşlar, bunu verebilirim diye düşünüyorum. Mesela arkadaşlar böyle e, Instagram'da hep yazıyorsunuz, abla ne olur bana verir misin? Ne olur bana ride pet ver, ne olur bana fly pet ver diyorsunuz. Yoksa bana böyle please pet falan yazıyorsunuz. Arkadaşlar gerçekten veremiyorum. Neden veremiyorum? Şimdi size versem diğer takipçilerim istemek zorunda kalıyorlar. Benden istiyorlar. Ben onlara ne diyeyim? Haksızlık yapmış oluyorum. Lütfen beni de anlayabilirsiniz. Paylaşacağım zaten dediklerimi de arkadaşlar. Gerçekten hiçbir şekilde alınmayın. Yani gerçekten de vereceğim herkese. Hakikaten kazanıyor arkadaşlar. Çekilişe katılırsınız. Yani varsa alırsın. Şansınız çoksa alırsınız zaten çekilişi. Bayağı arkadaşlar böyle arada bir yapalım biz değil mi? Böyle gezelim falan beraber. Bence harika oldu diye düşünüyorum ben. Flypet'imde. Gerçekten mükemmel oldu. Şuna bakar mısınız? Ama güzel. Bunun bir de Hürriyeni olsa bence harika olurdu değil mi? Bence arkadaşlar gayet de güzel olduğunu düşünüyorum ben. Hadi evimize doğru çıkalım artık. Sallana sallana gidiyoruz. Bir sağa bir sol, bir sağa bir sola gidiyoruz artık arkadaşlar. Bence çok güzel bir fly pet. Yani güzel. Ama bunun ridesi olsaydı ben verirdim yine de. Keşke arabayı vermeseydim de. Aa ride. Ama neonlu bu bana çok pahalıya satar onu. Ridesi de daha güzel ama bu daha mantıklı diye düşünüyorum ben. Güzel bir şey işte. Oyunda arkadaşlar Türk yok, çok Türk yok. Hatta hiç Türk yok. Bir tek ben varım Türk olarak. Bence gayet güzel. Şu şekilde gidemiyorum. Gidemiyorum, buraya takıldım. Neyse arkadaşlar. Buraya geçelim. Evet arkadaşlar. Şu an şöyle pandamızla, pardon panda mıydı? Penguenimizle beraber bitirelim. Evet arkadaşlar bitiriyoruz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın.